Merhaba arkadaşlar, Bursa'dan herkese sevgi ve saygılarımı sunuyorum. Çalışan arkadaşlarımıza da Allah kolaylık versin dileklerimi sunuyorum sevgili dostlar. Evet, İzmir yarış programı tekrar sizlerle beraberim. dokuz koşulu bir programımız var. iki altılımız var İzmir'de sevgili dostlar. Diyarbakır ve Ankara yorumlarımı yapıp videomu sizlerle paylaştım. Gerçekten çok uzun sürüyor. Saat üçten beri <clears throat> videoları, atların koşularını tekrar tekrar izleyerek nasıl koşmuş, nasıl etmiş, nasıl hamleler yapmış, geriden mi gelmiş, kaçarak mı koşularda, e, ona göre analizlerimi yapıyorum. Gerçekten yani e, şu anda baş ağrısında duramıyorum. Size e, güzel bir şablon çıkartıp güzel bankolar vermek e, gayemiz tabii ki. Kaçırdığımız bir şeyler varsa da herkes de e, affına sığınıyorum sevgili dostlar. Onu da inşallah sizler tamamlarsınız. Tabii ki temennimiz e, mutlu bir şekilde ayrılmak, güzel bir şekilde yarışlarımızı analiz edip sizlere sunmak oluyor sevgili dostlar. E, hatalarımız varsa herkesten şimdiden e, özür diliyoruz, kusura bakmayın diye anca bunu söylemekle yetinebiliyorum sevgili dostlar. Evet, birinci koşudan itibaren birinci altılı ganyanımız start alıyor. Tabii ki bazı e, arkadaşlarımız da değişik değişik yorumlar yazıyor. Güzel yorumlar yazan arkadaşlarımız da var. Hepsine şimdiden teşekkür ediyorum. Elleri dert görmesin sevgili dostlar. Yani birazcık emeğe saygı olsa gerçekten e, daha da anlamlı olacak diye düşünüyorum. Bazı atlarımız favori oluyor. E, paraya gitsin diye ben de kendi kuponumda yıkıyorum. Ondan sonra değişik değişik yorumlar yazıyor. Yani üzüyorlar, gerçekten üzüyorlar bizi. Yani keşke onlar da böyle bir yorum yapsalar. Bizler de dinlesek onların yorumlarını. Bakalım nasıl oluyor bir görelim. Mesela burada atıyorum yani iki numara atımız kaç koşu koşmuş, kaç tane birinciliği var, kaç tane üçüncülüğü var, en son üçüncülüğü hangi grupta koşmuş, kimlerle koşmuş, nasıl koşmuş, tekrar tekrar. Yani biz bir koşuya bakarak analiz etmiyorum arkadaşım. Yani burada dokuz koşu varsa dokuz koşunun da sekiz atında bütün videolarını seyrediyorum. Ona göre çıkartıp sizlere şablonu sunuyorum sevgili dostlar. Evet, birinci koşudan itibaren birinci altılı ganyanımız start alıyor. Kusura bakma değerli vaktinizi aldıysam sevgili dostlar, herkesten özür diliyorum. Şartlı beş üç yaşlı İngilizler iki bin metre kumla start alıyor. sekiz İngiliz atımızın mücadelesini izleyeceğiz. Evet, bu koşuya baktığımız zaman önlerde tempoyu belirleyecek iki atımız var. O da üç numara Değirmen Bey'i, dört numara Long Star sevgili dostlar Muhammed Mirbilgin Apranti arkadaşımıza üç nolu atımız olacak. İkinci atımız da dört numara Long Star Bekir Mert Mırık'la Apranti arkadaşımız da o da start alıyor. İkinci şanslı atım da dört numara olacak.
Evet, sonlarda etkili geleceğini düşündüğüm o da beş ata kadar yer vereceğim sevgili dostlar. Ekürlerimiz var. iki ile altı nolu atlarımız da ekürü e, koşuyorlar. Bunları unutmadan söyleyelim. Sonlarda e, güzel sprinte sahip olan üç atımız daha var. O da ilk şans, ikinci pardon üçüncü şans vereceğim atım. O da iki numara Sinan Özen'le şanslı olur diyorum. Sevgili dostlar, mutlaka kuponumuza ilave edelim. Dördüncü atım bir numara Kara Serseri. Sevgili dostlar, Fırat Aslan'la start alacak olan apranti arkadaşımız ilk defa start alıyor. Son koşusunu handikap on beşte bu mesafede güzel bir ikincilikle ayrılmıştı. O zaman Muhammed Mirbilgin start almıştı sevgili dostlar. Şimdi Fırat Aslan'la o da şanslı olur diyorum. Kuponumda şans vereceğim. Dördüncü atım olacak bir numara Kara Serseri. Son atımda o da beş numara kendini unutturdu diyorum sevgili dostlar. Mutlaka kuponumuza şans verelim. Yavaş yavaş toparlanma aşamasına giren o da Firdestay Barış Kurdu'yla İzmir'in tecrübeli jokeyi ile start alacak olan Kara Serseri'nin ikincilikle ayrıldığı son koşusunun o da üçüncülükle ayrılan Firdestay'ı da mutlaka kuponumuza ilave edelim. O da Mertcan Akın'la apranti arkadaşımız da iki sefer start almıştı. Şimdi Barış Kurdu'yla çok şanslı olur diyorum. Sonlarda o da çok etkili gelir. Aman diyorum, mutlaka kuponumuza yeri olması gereken atlardan biri. Sıralamam üç, dört, iki, bir ve beş nolu atları kuponumda yer vereceğim. Birinci altılı ganyanımızın başlangıç ayağında. Evet, ikinci koşumuz Maydan üç yaşlı Araplar bin iki yüz metre çimle start alıyor. on dört Arap atımızın mücadelesini izleyeceğiz. Bir ekürümüz var. üç ile dört nolu atlarımız ekürü olarak start alıyor. Evet, burada bakıldığında son koşusunu İzmir'de bin üç yüz metre çiminde üçüncülükle ayrılan bir numara Barutan ön plana çıkıyor. İkinci atımızda Alaaddin e, Küründük'le start alacak olan İpek Soylu sevgili dostlar. Son koşusunu bin iki yüzde kumda İzmir'de ikinci, ondan önceki koşusu İzmir'de bin iki yüzde üçüncülükle ayrılıyor, ayrıldı. Şimdi <clears throat> bu mesafe bir ile on nolu atlar bir iki adım önde çıksa da sevgili dostlar, tabii ki bir ile onu birinci ve ikinci şanslı atımız olarak ilave edeceğiz. Ama burada beş ata kadar yer vereceğim sevgili dostlar. Çıkışta önlerde yerini alacak olan ilk startında İstanbul'da sentetikte bin iki yüzde dördüncülükle ayrıldı. Şimdi İzmir'e gelip Alican İnci ile apranti arkadaşımızla iki nolu atımız Boton'u mutlaka kuponumuza ilave edelim. Çıkışta seri bir atımız, e, videosunu da izledim. Yani bir beyaz bayrak ayna yarışı seyredebiliriz. Mutlaka kuponumuzda yeri olması gereken atlardan biri diyorum sevgili dostlar. Dördüncü atım on üç numara Uçan Prenses, o da Mehmet Gönültaş'la start alıyor. altmış bir günlük aradan sonra tekrar piste dönüyor. Bursa'da bin yüz metre çiminde dokuzunculukla ayrıldı. İlk startında e, güzel hazırlıklarla bu koşuya hazırlandı. Sevgili dostlar, Uçan Prensesi de şans vereceğim. Aman diyorum yani e, kuponumuza e, yeri olsun diyorum sevgili dostlar. Ben kendi kuponumda on üçte şans vereceğim. Ve son olarak yedi numara Tumbul Hüseyin. Sevgili dostlar, mutlaka yeri olması gereken atlardan biri Burak Akçay'la start alıyor. Yarın kuponumda yedi nolu atım Tumbul Hüseyin'i de bir toşur yavrusu şanslı olur diyorum. Son koşusunu beğendim. E, çimde de e, iyi koşacağını düşünüyorum. Toparlandığını düşünüyorum. E, altıncı, dokuzuncu, yedinci, altıncı, dokuzuncu öyle gidiyor ama sevgili dostlar bu mesafede, kısa mesafede e, bu sefer farklı koşu koşacağını inandığım yediyi de kuponumda şans vereceğim. bir on bu gruptan ayrılsa da iki, on üç ve yediyi de kuponumda şans vereceğim sevgili dostlar. Birinci e, altılı ganyanımızın ikinci ayağında. Evet, üçüncü koşumuz şartlı dört. dört ve yukarı Araplar bin iki yüz metre çimle start alıyor. sekiz Arap atımızın mücadelesini izleyeceğiz. Evet, önlerde kaçıp bitirmeye çalışacak olan Halil Kaplan'la Sumelek olacak ama burada sonlarda etkili geleceğini düşündüğüm gerçekten İl-, İlker Soyat'la start alacak olan bir numara Benligül ilk şans vereceğim atım olacak. Kazanmaya yakın görüyorum sevgili dostlar. İkinci atım üç numara Özalak. Onur Yıldız'la o da iki sefer koşup birini kazanma başarısı gösteren Özalak'ı da mutlaka kuponumuza ilave edelim. Gerçekten bu grubun kaliteli ismi sevgili dostlar. Bu da kazanmaya yakın görüyorum. İkinci şanslı atım olarak önereceğim. Son olarak Turbocu Sinan Özen'le sevgili dostlar. Bir ara e, bocalama dönemine girdi ama son iki koşusu gerçekten başarılı. Sinan Özen'le de şanslı olur diyorum. Bu grubunda e, sekiz yaşında tecrübeli atı mutlaka kuponumuza şans verelim diyorum sevgili dostlar. Sıralamam bir, üç ve dört nolu atları kuponumda yer vereceğim üçüncü koşuda. Evet, dördüncü koşumuz handikap on altı. dört ve yukarı Araplar bin dokuz yüz metre kumla start alıyor. on bir Arap atımızın mücadelesini izleyeceğiz. Sürprize açık bir koşu. Tabii ki bakıldığında dört numara Yaz Ağası, yedi numara Serden geçen bir iki adım önde dursa da sevgili dostlar burada arkasında hemen üç at daha önereceğim. beş ata kadar yer vereceğim. dört numara Yaz Ağası ilk atımız olacak. Fırat Aslan'la kazanmaya yakın, son koşusunu kazanma şansı bulan, e, o da Kocaeli'de handikap on altı bin dokuz bu mesafede şimdi İzmir'e geliyor ve kazanmaya yakın diyoruz Yaz Ağası'nı. İkinci atımda Serden geçen, o da Onur Atmaca'yla on bir kez koşup ikisinde kazanma başarısı gösteren son iki koşusu gerçekten harikaydı. Handikap on sekizi Bursa'da kazandı bin sekiz yüzde, Kocaeli'de bin dokuz yüzde handikap on altıda ikincilikle ayrıldı. Yaz ağasını kazandı o koşunun ikincisi sevgili dostlar. Okan Atmaca'yla da şanslı olur diyorum. Kuponumuza yer verelim. Üçüncü atım Eğirmili. Muhammed Mirbilgin'le Apranta arkadaşımızla ilk defa start alacak olan, o da Elazığ'da harika Kabakum'un performansı mükemmeldi. bin dokuz yüzü şartlı beşte kazandı. Elazığ'da iki bini e, yine kazanma başarısı gösterdi. Yani bu mesafelerde harika koşular sergileyen İzmir'e geliyor. Mutlaka değerlendirelim diyorum. Eğirmili'yi de üç nol atımızda kuponumuza şans verelim sevgili dostlar. Sürprizini gerçekleştirebilir. Sonradan dördüncü atım, o da dokuz numara sevgili dostlar, Yarımada Onur Yıldız'la start alacak olan ilk defa iki bin metre kumunda İzmir'de şart dörtte son koşusunu Arif Okan Pazar'la kazanma başarısı gösterdi. elli dört kiloydu, şimdi elli kilo ile bomboş kilo ile start alan dokuz numara Yarımada'yı da tekrar kazanmaya yakın görüyorum. dokuzda kuponumda şans vereceğim. Son atım on numara Uçan Karaca olacak. Halil Kaplan'la, o da son üç koşusu gerçekten muntazam. İzmir'de handikap on altıda iki binde üçüncülük, Bursa'da bin sekiz yüzde üçüncülük, son koşusunda handikap on altıda Kocaeli'de bin dokuz yüzde yaz ağasının kazandığı Serden geçen ikinci olduğu koşunun Mertcan Çelik'le Uçan Karaca'da dördüncülükle ayrılmıştı. Uçan Karaca'yı da mutlaka bir çarpı atalım sevgili dostlar. O da bomboş kiloyla Halil Kaplan'la start alacak olan onu da kuponumuza yer verelim diyorum sevgili dostlar. Sıralamam dört, yedi, üç, dokuz ve on nolu atları kuponumda yer vereceğim dördüncü koşuda. Evet, beşinci koşumuz handikap on beş, üç yaşlı İngilizler bin altı yüz metre kumla start alıyor. Burada banko olarak sizlere önereceğim. Kuponumda da yalnız başına bırakacağım. Ee, sevgili dostlar, o da Altınoğlu atımız Mertcan Çelik'le ilk defa start alacak olan, kazanmaya çok yakın diyorum. Son koşusunda da Bursa'da Maiden'e veda etmişti. bin dört yüz metre mesafede kumda, şimdi iki yüz metrede uzadı, İzmir'e geliyor sevgili dostlar. E, şanslı olur diyorum. Son koşusunu tekrar videosunu izledim. Harika bir e, sprint attı bariyer dibinden sevgili dostlar. Gelerek Muhammed Mirbilgin'le start almıştı. Öyle sağlam basıyor ki yere çok seri bir şekilde E, Mertcan Çelik'le de viraja kadar önlerde yerini alacak. Yani kafayı değil de yani üçüncülükte dördüncülükte viraja kadar gelip rahat bir şekilde sonra yine bariyer dibinden atacağı o güçlü sprintle göreceksiniz. Yarışı hep beraber seyredeceğiz. Allah izin verdiği sürece öyle seri basıyor ki sevgili dostlar yere kazanmaya çok yakın diyorum. Altınoğlu atımızı banko olarak sizlere öneriyorum. Kuponumda da yalnız başına bırakacağım sevgili dostlar. Evet, altıncı koşumuz altılı ganyanımızın da son ayağı oluyor. Birinci altılı ganyanımızın son ayağı Mayden üç yaşlı Araplar bin iki yüz metre çimle on üç Arap atımızın mücadelesini izleyeceğiz sevgili dostlar. Evet, burada e, yine kuponumda banko olarak ikinci bankom olarak sizlere önereceğim. O da siyah üzüm sevgili dostlar. Arif Okan Pazar'la Apranti arkadaşımız da start alacak olan ikinci kez de start alıyor. Son iki koşusuna da bayıldım. Güzel aksiyonlarla güzel işlere sahip olan e, üst üste de üçüncülükle ayrıldı. E, bin üç yüzde üçüncü, son koşusunda bin dört yüzde üçüncülükle e, ayrılan siyah üzüm bu sefer Maiden'e veda etmeye çok yakın diyorum. Sizlere banko olarak ikinci bankom olarak önereceğim dört nolu atımızı sevgili dostlar. Evet, Bursa'dan herkese sevgi ve saygılarımı sunuyorum. Allah'a emanet olun. İzmir birinci altılı ganyanımın şablonu buydu sevgili dostlar. İnşallah faydalı bir şey söylemişimdir. Kazanan şanslı kişiler hep beraber olalım sevgili dostlar. Allah'a emanet olun. Güzel hafta sonu geçirmeniz dileğiyle herkese bol şanslar diliyorum. Hoşçakalın.